Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugün de gene Hatsan serisine devam ediyor. Bu sefer özellikle Hatsan'ın Mod 25 serisiyle karşınızda olacağız. Bakınız, önce bu elimde gördüğünüz havalı tabanca. Dipçik takılmış bir model. İsmi Mod 25 SUPERTACT. Ayrıca bir de aynı serinin dipçik takılmamış havalı tabanca hali Mod 25 Super Charger. Şimdi dostlar, aralarındaki fark sadece dipçik takabilmek anlamında. Yani bu standart poligonal bir tabanca. Bu aynı havalı tabancanın dipçik takılmış şekli. Bakınız burada gördüğünüz hem o kol boyuna göre omuz ayar yapabiliyorsunuz. Şuradan vidalarından ayrıca yanak ayar da yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir ayarlanabilir gez. Arpacık kiti. Dikkat ederseniz gayet hoş da bir rengi var. Şimdi dostlar, bunu aynen tüfek gibi bu şekilde omuz çukuruna yerleştirip düzgün bir duruş ile buradan bu şekilde doğrultup kullanıyoruz. <clears throat> Şimdi tabancamızın çapı 5,5 milimetre. Özellikle 5,5 milimetreleri sizlere tanıtıyor oluşumuzun sebebi daha çok esasında 5,5 milimetre modeller tutulur oldu. Şöyle önce bir geçirelim. Şöyle hatlarını kabaca şöyle sizlere bir gösterelim. Dikkat ederseniz gayet normal, aslında gayet güzel poligonal bir tabancanın dediğim gibi dipçik takılmış hali. Bu da dipçiksiz hali, yani süper şarjör. Aynı havalı tabanca dostlar. Şimdi birazdan sizlere teknik özelliklerini de artık paylaşacağım. Şimdi kopya çekme zamanı. Çünkü pek çok model var. Çeşitli çıkış hızları ve ağırlıklar dahil. Bu anlamda özellikle doğru bilgi verebilmek için sizlere bu tip detayları yazarak paylaşmak istiyoruz. Şimdi dostlar, Evet, şimdi 4,5 mm ve 5,5 mm olarak iki çapı var. 4,5 mm'nin çıkış hızı 215 metre bölü saniye. 5,5 mm, yani burada gördüklerinizin hızı, namlu çıkış hızı 180 metre bölü saniye. Ağırlıkları 1700 gram. Bunun dipçikli boyu 77 santim. Yani ortalama kısa bir tüfekle aynı boyda ama dediğim gibi bu bir havalı tabanca. Tek atışlık. Şimdi şu ucunda gördüğünüz kısım biraz daha kolay, aynı zamanda kurabilmenizi sağlıyor. Biraz daha da hoş bir görüntü sağlıyor. Bakınız. Bunu her zamanki gibi şuradan vuruyorsunuz. Vurmakla beraber kırıp bir tane saçma koyup kapatıyorsunuz dostlar. Ondan sonra da düzgün bir tutuş. Hedefinize nişan alıyorsunuz ve ardından emniyetini açıp dikkat ederseniz. Hani kötü bir sesi de yok zaten, kuvvetli sayılır da bir tabanca. Özellikle bu model Hatsan'ın çok da tutulan bir modeli. Gene emniyetini açıp dikkat ederseniz hani kötü de bir sesi yok. Atışı bir havalı tabanca için oldukça güzel. Şimdi <clears throat> eline dikkat ederseniz el kundağına, ortopedik yapısı güzel ayarlanmış. Bu anlamda şuraya aldığınız zaman baş parmağınız güzel de denk geliyor. Tutuşu, kavraması güzel. Gayet de dengeli bir havalı tabanca. Düzgün bir duruş. Omuz çukuruna yerleştir. Bunu buraya koy. Doğrult ve nişan al. Emniyetini aç, yolla. Kır, saçmayı koy, kapat. Nişan al, emniyetini aç, yolla. Özellikle bu şekilde yapılmış. Benim şahsi görüşüm gayet de güzel. Şu kısma esas olarak dürbün ve red dot da takabiliyorsunuz. Fakat ben havalıyı özellikle av tüfeğimde bakınız. Şimdi tek kurşuna hazırlık atışında kullandığım için dostlar ben zaten dürbün veya red dot kullanmıyorum. Benim şahsi düşüncem kimseyi bağlamıyor. Ama sizler isterseniz red dot takarsınız, ister dürbün takarsınız, hedef atışı çalışırsınız. Esas olarak esnekliği yüksek ve dediğim gibi oldukça güçlü bir havalı tabanca. Şimdi dostlar her zamanki uyarımız. Öncelikle bu tabancalar, havalı tabancalar, dikkat ederseniz havalı tüfeklere göre hızları, çıkış hızları biraz düşük kalıyor dikkat ederseniz. Bu anlamda esas olarak Ortalama bir havalı tüfek gibi esas olarak ava uygun değildir. <clears throat> Öncelikle hemen bir bunu söylemek isterim. Neden? Çünkü çok gelen bir soru var. Ya Yüksel abi, ha avda kullanılır mı? Avda kullanılır mı? O işe uygun bir araç değildir dostlar. Peşin peşin söyleyeyim. Ayrıca ülkemizde havalı tüfekle avcılık zaten yasaktır. Bunu da bilmenizi isterim. Ama buna karşılık her zamanki uyarı. Özellikle siz bilmiyorsunuz, yıkılıyor buralar. <laughs> Şimdi dostlar, özellikle çoluk çocuk o zayıf yapıları itibariyle gerçekten bununla bile oldukça hani yüksek bir yaralama riskiniz var. Çünkü çoluğun çocuğun yapısı küçük çocukların özellikle çok zayıf olduğu için bunların saçmaları gerçekten çok etkili olabiliyor ve yakın mesafelerden kaza atışlarıyla büyükleri zaten gene yaralamanız ihtimali var. Bu anlamda atış alanlarınızın son derece güvenli olması lazım. Bakınız, her seferinde önce güvenlik, önce güvenlik, önce güvenlik diyoruz. Bunun haricinde gerçekten gayet güzel bir atış tabancası. 25 metre mesafeden gayet düzgün atışlar çalışabilir. Atış becerinizi geliştirebilir ve bazı melekeler kazanabilirsiniz. Bu anlamda gerçekten oldukça yararlı olabilir. Ayrıca dediğim gibi Türkiye'de havalı tüfekle av yasaktır. Havalı tabancalar zaten o işe hiç uygun değildir. Ama buna karşı yakın mesafede yaralayıcılık anlamında da oldukça tehlikeli olabilirler. Şimdi gez ve arpacık sıfırlama olayı. Şimdi dostlar, ayarlanabilir gez sıfırlama olayı nasıl söyleyeyim size? Yivlilerde yivsizlerde fark etmiyor. Büyük ölçüde birbirine çok benzer. Zor da değildir. Özellikle YouTube sayfamda av tüfeği sıfırlama üzerine çeşitli videolar vardır. Uzunu da kısası da. Oynatma listelerini kontrol edip, videoları seyredip, öğrenmeye çalışıp, bakınız teknik detay anlamında pek çok video paylaşıyorum. Öğrenmeye yatkın insan olarak öğrenmeyi tercih edebilir ve ayrıca ayarlanabilir gez, dürbün ve red dot nasıl sıfırlanır konusunda videolarımdan da yararlanabilirsiniz diyerek evet dostlar, bu güzel havalı tabancayla beraber artık yüksek müsaadelerinizle huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Herkese kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Şöyle son bir kez daha gösterip huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın, esen kalın.